Ne yazmış?
Ev boş, sen evde bekliyorum yazdı.
Allah Allah. Öyle mi yazmış?
Öyle yazmış.
Gideyim mi ben eve? Ne diyorsun?
Sen bilirsin, bence gitme.
Gidersem ne olur? Yani şimdi niye çağırır ki beni eve?
Anladın bence sen.
Belki sen fesat düşünüyorsun. Allah Allah Allah.
Hayır. Duvarda ne yapabilir sana?
Duvar resim yapabilir. Yani
Resim sana, evet. Sanatsever bir insansa yapabilir. Nefessiz falan diyor.
nefessiz.
Git, git bence gör yani.
Vallahi.
Bence git gör.
Tamam, oraya bir şey yazalım. Ne yazalım? Emoji mi atalım?
Geliyorum ya.
Tamam, geliyorum. Bir de emoji söyle bir tane.
Gülücük, gülücük atayım.
Ateşli. Dil de at.
Ateşli de mi atalım?
Dil de at. Dil ne bulursan at oradan.
Ayak da var, ayak da atayım mı?
Ayak da at. 36,5.
Tamam, ayak attım.
Ayak attın mı? Başka ne var orada? O dudak mı o? Ne o?
Dudak var.
Atılır mı?
Atılır, her şey atılır.
Tamam at. Hepsini at. Ortaya serpme yap. İlk önce sen. Aman Allah'ım, bana bir şeyler oluyor. Ay bir ter bastı.
Ya.
Ne? Allah Allah. Ter bastı. Şöyle kapatayım mı? <laughs> Sen çıkarmak ister misin? Of ne kadar romantik. <laughs> Soy beni. <laughs> Çıkartıyor mu? Çıkmıyor. Niye çıkmıyor?
Ya.
Ne? Allah Allah. Tamam, bir şey diyeceğim son kez. Ama kızma bana, tamam mı? Dediklerimde hala ciddiyim. Daha sonra kahve içebiliriz. Şurada bir kamera var. Arkadaşım oradan bizi çekiyor. Bak şurada. El sallıyor. Yani şey, aslında bir içerik üretiyorum ben. YouTuber'ım. Küçük bir video ama bir şey diyeceğim. Vallahi ben sonra kahve içmek isterim. Hı? He? Belki sonra da ceketimi <laughs> çıkartırız.
Ya.
Tamam vallahi tamam. Özür dilerim. Dilersen video yayınlamak istiyorum.
Bakayım mı biraz?
He? Neye?
Bakayım mı biraz?
Kime, bana mı? Bunun mu? Pompaladığınız yerleri açar. <laughs> Bu arkadaş çok fesat bu arada. Niye bu kadar gülüyor? Allah aşkına. Burada ben size işimin harici bir kelime etmiyorum yani.
Soyadınızdan dolayı mı pompa satıyorsunuz?
Yani ben soy ismi Pompacı. Düşündüm böyle, dedim ki neden böyle bir işe girişmeyeyim dedim. E-ticaretten falan pompa satmaya başladık. İnsanlar pompalarımızla çok güzel yorumlar yapınca.
Çok satış yapıyor musunuz?
Tabii çok satış yapıyoruz. İnsanlar da işte sevdiler pompalarımızı. Sayenizde pompalamadığım yer kalmadı falan yazdılar yorumlara. Biz de dedik ki işte niye böyle bir işe girmeyelim falan. Taş olmuşsun da o yüzden söylüyorum.
Ya.
<laughs>
<laughs> Hep şu tarafa bakarak konuşuyorsun. Biraz bana doğru dönsene.
Heyecan yapıyorum biliyor musun? Bir de senin gözlerin çok güzel.
Ya hiç suratıma bakmayacaksın yani.
Bakarız.
Pasta yaparken mi?
Pasta yaparken. Ne demeye çalışıyorsun? Sen çok fesatsın.
<laughs> Fesat mıyım pasta yaparken?
Evet.
Sen istedin hem de muzlu dedin.
Yani hayır, pastayı yaparken gözlerine içine içine bakarım.
Sensin fesat o zaman. Tamam, anlaştık.
Tamam, anlaştık.
Gidelim alışveriş yapalım.
Alışveriş mi?
Pasta için.
Muz mu alacağız?
<laughs>
Muz mu alalım, şeftali mi? Bence muz ve şeftali.
Tamam, ikisini de alalım.
Yeni şeyler deneyelim. <laughs> Vallahi kimse beni hiç öpmedi. Hani böyle yanlış anlamda değil yani ya. Böyle insan herkes sevilmek ister. Böyle ne bileyim hiç olmadı. O yüzden bir dertlendim, içerlendim ya. Biliyorsun.
Kıyamam. Gel ben öpeyim.
Vallahi de. Ha vallahi. Sen beni öpeceksin.
Hı.
Vallahi de.
Vallahi.
Vallahi ben şimdi utandım ha vallahi. <laughs> Şey yani utandım biraz. Nereden?
Nereden olacak? Yanında.
He vallahi. He. Tamam olur.
Gel.
Erkek arkadaşım falan yoktu değil mi? Buradan öpeceğim. Vallahi. Tamam tamam. Vallahi vallahi tamam. Ama burayı da burayı. Teşekkür ederim. Vallahi sağ olun.
Kahvaltıyı çayla, seni aşkla, sütü ocakta, seni kucakta, ekmeği taştan, seni baştan, sinemayı sessiz, seni nefessiz, parayı dolarla, seni duvarda severim demiş.
He. He. Hey maşallah. He. Şair burada ne anlatmak istemiş?
Sizin birkaç işiniz var galiba.
Ne gibi? Ya bir takım işlerim var da işte.
Bilmiyorum artık yani. Siz halledersiniz onu.
He evet.
Aşkım çabuk eve gel, seni bu gece çok mutlu edeceğim. Eğer cevabım hemen geliyorum ise alevli kalp at demiş.
Allah Allah, öyle mi demiş? Ne yapacak ki acaba?
Bilmiyorum artık, orası artık siz.
Sürpriz falan dedi de nasıl bir sürpriz olabilir?
Bence bayağı güzel bir sürpriz.
Hadi ya. Nasıl bir sürpriz?
Bayağı <laughs> gerçekten.
<laughs> Allah Allah. Vallahi İstanbul zordur biliyorsun.
Evet. Tamam gidelim mi kahve içecek?
He. He.
Gidelim mi?
Tamam gidelim. Ya, evin vardır.
Var.
He.
Arkadaşlarımla oturuyorum kızlardan.
Dedim evin yoksa ev ayarlayayım, bir şey yaparım. Bunu sana vereyim ama bir şey diyeceğim ha.
Tamam.
Kaçmak yoktur ha.
Yok.
Vallahi.
Vallahi.
Bunu al, jelatini falan hala üstündedir ha.
Ha evet belli.
He.
Tamam. Şimdi gidiyoruz.
Vallahi gidiyoruz.
Sadece kahve.
He kahve?
Sadece kahve.
Niye?
Sadece kahve demedim.
Oturak biraz sohbet muhabbet.
Tamam ederiz tamam.
Vallahi.
Olur. Aha.
Vallahi sen var ya, teşekkür ederim. Hanım, son bir...
Sen ama bak geri alamazsın. Ben vermem geri. Alım o.
Yok vallahi, yok vallahi ne geri alayım?
Yok. Yok.
Şey diyeceğim sadece. Bende temas bağımlılığı var biliyorsun.
Yok.
Koluna girsem, koluna.
Aa, biraz sonra olur mu? Biraz tanışalım.
Ya ama hele şöyle bir sıkıntı vardı, ben sana olayı anlatayım.
Ne fotoğrafı pardon?
Ya benim bir tane arkadaşım varsa meleklere inanmıyor, ona göstereceğim. İşte belki imana gelir.
Allah ya.
<laughs> Ama iyiydi, güzeldi yani. Güzel değil miydi?
Güzel de hala tanımıyorum seni.
Ben seni tanıyorum. Ya bayağı bir araştırma yaptım yani.
Nerede?
Instagram'daki o fotoğraflar ne öyle? Gerçi shop basıyorsun değil mi? Onlar hep shop değil mi? Efekt.
Ne şopu ya?
Bu sizde ırsi herhalde ya. Portakallar hep böyle büyük. Portakallar.
Sen ne diyorsun ya?
He?
Ciddiyim ne diyorsun?
Büyük değil mi? Yani öyle, ben öyle gördüm.
Ciddiyim ne diyorsun şu an yani?
Pardon, osurabilir miyim?
Ne osurması?
Ne osurması ya? Oturabilir miyim dedim hanımefendi.
Buyur otur.
Yani kusura bakmayın, diğer bankta ıslak da oralar, o yüzden yanlış anladınız yani.
Ya anlamadım.
Ben niye osurabilir miyim diye sorayım ki. Osursam osururum. Sessiz sessiz salarım yani.
Ne yapıyorsun?
Cücüyüm.
Niye sessiz yemiyorsun? Hayır, alakası yok. Tepkilerin falan iyi değil yani senin.
Vallahi. He.
Yeniden yatman lazım.
Babam da bana kızıyor zaten. <laughs>
Şaka mısın ya sen?
Değilim. Bana niye dokunuyorsun? Sapık mısın sen? Benden mi hoşlandın?
Saçımı kestim daha demin, iyi mi?
Hoşlandıysan söyleyebilirsin yani.
Hayır, ne hoşlanacağım sen?
Vallahi genelde yakışıklı olduğumu söylerler.
Söylüyorlar bunu.
Evet.
İnanıyor musun?
Yani karizmatiyim yani. Ya bir yakışıklılık var ama işte Allah vergisi.
Lütfen bir daha insanlara böyle şeyler yapma. Bir gün dayak yersin.
Gelir misin? Kahve içek. Sen bana orada göster. Ondan sonra vallahi orada bir tane çok güzel namusuma otel görmüşüm. Kral dairesi vardır biliyorsun. Orada kalak.
Pardon.
Ya Hem de senin şu kavunlardan konuşuruz. Kavunlar bayağı büyüktür biliyorsun.
Ne diyorsun sen?
Yani olgunlaşmış, onların mevsimi gelmiş yani biliyorsun.
Ne diyorsun?
Vahşi Prens. Ben kendi yazdığım bir kitaptan size örnek vereyim. Onu alın okuyun. Zürker hayatı yalan, çek tahsilat senet. Yani bir yıla zenginsin yani. Vallahi. İsim neydi?
Hayley.
Heli.
Hayley.
Halo. Halo. Halo.
Hayley.
He Heli. He. Heli.
Memnun oldum, iyi günler.
Cidden gel seni köye götüreyim, bizim köye götüreyim.
Yok yok, ben iyiyim burada.
Vallahi.
Evet.
Sanki biz adamıyoruz, sen bana öyle bir bakıyorsun ya.
Dönüyorum o zaman.
De haydi oku. Ben gidiyorum. Yani yanlış anlamayın da hanım abla, beni ne galericiler ne pırlantacılar kuyumcular izledi de ben kendim gitmedim biliyorsun. Yani kusura bakma, ben sana bakmazdım zaten. De haydi. Hadi oku şimdi kitabını. Ben ona benzettim de biraz seni, o yüzden kusura bakma.
Herhalde bir travmatik etkisi olmuş.
Evet, travmatik biraz etkisi oldu, o yüzden şey yaptım da.
Barışmak istiyordun herhalde.
He, barışmak istiyordum, olmadı. İşte öyle. Bu arada şey soracağım, bu boğa heykeline benimle evlenir misin?
Nasıl?
Vallahi basbaya benimle evlenir misin? Şöyle diz çökeyim mi? Ben boğa heykeline nasıl benimle evlenir misin? Evlenmiyor mu benimle? He, ben de ismin o zannettim. Hiç evlenmiyor mu benimle? Tamam o zaman nişanlanak.
Nasıl?
İşte gideriz, kahve içeriz. Akşam işin yoksa takılırız.
Kahve içebiliriz.
Vallahi takılma işine niye öyle bir şey baktın?
Yani ön yargılarım var benim de.
Ne gibi?
Ben de yalnızım, ben de sıkıntı.
Allah Allah. İşte ben de yalnızım. İki yalnız bir araya gelince.
Tamam, otururuz.
Tamam o zaman taş kağıt makas yapalım. Oturalım. Tamam, taş kağıt makas yapalım. Akşam da takılırız o zaman. Ben yenersem takılırım. Benim kamyonum var biliyor musun? Yerde oynuyorum ben. Toprak kazıyorum.
Nerede kamyon?
Kamyonu evde bıraktım. Küçük böyle. Akülü. Ben bir daha yere oturacağım. Ah. Kahve çekme. Bana kahve ısmarla.
Ismarlayayım.
Lahmacun da ısmarlayacaksın.
Ismarlayacağım.
Sen bana üzüldün mü? Doğruyu söyle.
Yok, üzülmedim. Ben de yalnızım ya şu an.
O zaman birlikte yalnızlığımızı giderek ya. Vallahi canım çok sıkılıyor ya. Harbiden yemin ederim. Lahmacun ısmarla bana. Bol acılı, isotlu.
Tamam.
Benzin alayım. Bunu da alayım.
Hayır, bunu bırakacaksın.
Vallahi onu bırakacağım mı?
Evet, bunu bırakacaksın.
Niye?
Bu çünkü benzin içilmez.
Sen kalk beni de kaldır.
Ah, bırakır mısın?
Ah, hele bir tadına bak, yemiyorsan yine yeme.
İstiyorum sıcak yemek. Tamam mı? Bu soğuk.
Sonra valla pişman olursun ha. Hele bir dakika. Sen nar ekşisi biliyorsun, nar ekşisi.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Ha bundan böyle atacaksın, bak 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 bak. Bak bir çiğ köftenin hakiki olduğunu nasıl anlarsın biliyorsun? Bak şimdi bak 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 bak.
Ah!
Hakiki çiğ köfte düşmez abla, bak bak.
Спасибо большое, мне не хочется.
Bak hakiki çiğ köfte düşmez abla, düşmez bak. Bak düşmüyor, bak görüyorsun. Piç değildir ha. Gerçek çiğ köftedir ha.
Çok teşekkür etmek istemiyorum.
Çok teşekkür etmek istemiyorsun.
İstemiyorum.
Ben de sana istemiyorum.
Thank you so much. I want to...
Arkadaşım rahatsız olur.
Ya kusura bakmayın, dün arkadaşlar eşek şakası yapmış biliyor musun? Uyku ilacı atmışlar kolama 7-8 tane. Öyle eşek şakası yaptılar, evin anahtarını da almışlar biliyor musun? O yüzden şey böyle uykusuz kaldım.
Yine de yaklaşmasanız.
He, uykusuz kalmışım, yanlışlıkla oldu zaten. Ben isteyerek yaklaşmadım yani.
Kızlar düşüyor mu? Niye tutmuyorsunuz ya? Telefonunuza tecavüz mü ettim Allah aşkına?
Tamam da şarjım bitiyor. Ben sizin için mi taşıyorum telefon canım? Konuştuğunuz konulara bakın ya.
Tamam.
Gerçekten Varmış demek ki böyle hikayeler Müge Anlı falan.
alo.
Vallahi.
Hanımefendi yani bu bir saniye baba sana demiyorum bir dakika. Baba kan görünce dayanamıyorum ben. Karı görünce değil kan görünce dayanamıyorum.
<laughs> Şaka mısınız ya?
Bir saniye rica
Vallahi beni buldu.
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum öyle. Sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi ne yapayım? Canım sıkıldı. Bir sesini duyayım dedim.
Daha önce duymadın ki sesimi.
Sesini duymak istedim.
İyi misiniz?
Sen nasılsın? Ben biraz rahatsızdım. Doktora gittim. Doktor dedi ki şeftali yemen lazım dedi. Ne oldu? Niye gidiyorsun ya?
<laughs> Şeftali ne alaka?
Bilmiyorum, şeftali işte. Tüysüz olması lazım. Tüylü de olurmuş da ben tüylü midemi bulandırıyor. <laughs>
Şeftali neye iyi geliyor mu? Hayır, normal arkadaşım.
Ya şey diyeceğim sana. Benim ev arkadaşım akşam eve kız atacakmış, tamam mı? Sana şimdi doğruları söyleyeyim. Akşam eve kız atacakmış. İşte bana da dedi ki kanka bugün dedi işte gelmesen olur mu falan. Ben sokakta kaldım. Akşama ev var.
Ne yapabilirim?
Yani akşama ev var mı onu sorayım da sana. Akşama böyle yatabileceğimiz, uyuyabileceğimiz.
Yatabileceğim
Ben gece yalnız uyuyamıyorum. Nasıl olacak?
bir arkadaşınla beraber o zaman otele gidebilirsin.
Arkadaşım yok ki. Seninle arkadaş olalım mı? Ceviz yeriz, tavuklu pilav yeriz. <laughs> Yani <laughs> Kadir Hoca diyor ya, onun gibi diyeyim dedim.
Za oldu bu.
Sana bir şeyler soracaktım. Burada üniversite okumak için geldim de. Buraları çok bilmiyorum.
Evet.
Dolaşmak istiyordum da tek de dolaşmak istemiyorum aslında. Seni de tek görünce acaba etrafı gösterir misin diye soracaktım.
Eli biraz çekersen daha iyi olur aslında.
Tamam, etrafı gösterecek misin?
Olabilir.
Olabilir mi?
Evet.
Tamam, yakınlarda tuvalet varsa ben bir tuvalete gideyim.
Muhtemelen karıştırdınız.
Ya hanımefendi beyansı diyor ağzımıza sıçacaksın. Sipariş vermesini getirdim daha.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Ne yapayım ben bu siparişi şimdi? <laughs>
Arayın, numarası falan yok mu kimden verdi? Yanlış anlaşılma var.
Bakın ben çağırdın geldin.com'dan geldim. Bu pizzaları hiçbir yerde bulamazsın ha.
Ama ben vermedim yani, bana ait değil.
Sloganı tanımamışsındır belki slogan.
Nedir slogan?
Çağırdım geldin le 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 çağırdım geldim.com.
Muhtemelen siz dalga geçiyorsunuz. Şöyle yapalım o zaman, madem gelmiş antrenmana gideceğim.
Nasıl? Ha.
Gitmeden oturalım.
Vallahi de. Nasıl ağlayacağım?
Ağlayacaksın ama hüngür şakır. Gerçekten. Hayır.
Nasıl?
Gözyaşı dökeceksin.
Bir saniye suyun.
<laughs> Hayır.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Tamam, taş kağıt makas yapalım. 3'te bitsin. Eğer yenersem kahve.
Ağlarsan içeceğim.
Ama dur onu ağlarsan neyi içeceksin?
Gerçekten ağlarsın. Ay kahve içeceğim seninle.
<laughs> Ama şu an nasıl ağlayayım?